Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sandık açılımı yapacağız. Evet, Ahmet Emre Balkaya arkadaşımız GamesKing sıfır altı nick ile Instagram'dan bana yazdı, ulaştı. Abi dedi, benim dedi bir sürü sandığım var dedi. İşte lig sezonu, klan sandığı, mücadele falan filan bir sürü sandığım var dedi. Bunları açar mısın dedi. Ben de bir sürü olunca dayanamadım. Bir sürü sandıklar açacağız abi. Evet. Videonun başlığı da belli. Bir sürü sandık açmaca. Bir sürü değil ama bir sürü abi. Ben Denizliliyim. Memleket Denizli. Ben böyle konuşuyorum. Evet. dört bin altı yüz kırk kupa sezon ödülü. Hemen bunu açıyoruz abi. Let's go. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Ee, arkadaşımız golemci. Golem destesi kullanıyor. Golem ve dev desteleri kullanıyor. Benim gibi genelde ağırlıkla. Bu zaten her türlü max olur abi şövalye. Ben e, muhafızları almak istiyorum. Muhafızlar daha çok iş yapacaktır. Bu arada önümde kuru kafa var. Sizde görünmüyor. Hep aynı tişörtleri giymiyorum yani. Genelde bak böyle şeyler giyiyorum abi. Güzel görünüyor değil mi? Evet. Hemen hemen yeni kart abi. Dev alalım abi. Dev destesi de kullanıyor. Buradan da Pekka alalım abi. Pekka iyi gidiyor. Pekka'yı alalım. Ya bahtıma bak ya. Bakalım Efson'a gelecek. Tomruk abi. Tomruğu iki level yapsın. Çünkü devde de e, golemde de tomruk kullanılır. Madenci de kullanılır ama abi çok çok zor bir seçim ya. Kardeşim ben Tomruğunu iki level yapayım senin. Nasıl olsa videodan izleyeceksin. Hakkını helal et. Tomruk on level oldu abi. Bence gayet güzel. Buradan dört bin yüz yirmiye mi düşecek? dört bin üç yüz yirmi pardon. Evet abi. Bakalım burada daha neler var. Klas sandığı üçüncülük var. Efsanevilik üçüncülük sandığı var. Bunu açalım. Şimdi buraya geldik. Gelmeyecektim ama hatayla buraya gelmiş olduk. Bunda üçte bir oranda efsanevi çıkıyordu. Yani her üç sandıktan bir tanesinde çıkıyor. kırk dört tane mızraklı goblin. Walker çıktı abi. Şövalye çıktı. İskeletler çıktı. Domuz binicisi çıktı ve max oluyor abi. Domuz, pardon on üçe gidecek. Doğru. Değişti artık ama. Ve Efso geliyor abi. Efsanevi geliyor. Bakalım bu hesaptan kaç tane efsanevi çıkartacağız. İlk sayıda çıktıktan sonra bakalım abi ne gelecek Efso. Mega Şövalye geldi abi. Mega Şövalye de iki level oldu. Pardon on level oldu.
Güzel abi, işte al. Hazır deste sana. Fıstık gibi. Bunun yanına bir tane çarpma alev topu al, devam et. Evet. Burada ne var? Burada bir şey yok abi. Mücadeleyi göstermiş orada. Burada bunlar var. Özel teklifler her zamanki gibi yine bunlar. Bakalım. Bakalım neler. Yeni kartı da açtık. Güle güle kullan kardeşim. Bakayım burada tomruk kullanıyor muymuş? Hayır. Madencili destesi var mı? <clears throat> Yeni kart nereye gitti? Hemen yeni karta da şöyle. Abi bin sekiz yüz canı var ya. Canavar gibi abi. Direkt altı levelden başlıyor bildiğiniz gibi. Evet, burada altın sandıktan devam edelim. Tak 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 tak. Bakalım bu açacağımız sandıklardan gelecek mi yeni kart? Görevlerde ne var? Efsanevi kral sandığı var. Abi bitme. Pardon, süper büyülüye döndü bu ya. Şunu da açalım. Evet abi, bunda çok az kalmış. Ee, ama işte sezon bittiği için, savaşamadığı için yetiştiremedi. Arkadaşımız beni bekledi sağ olsun. <clears throat> Biraz geç kaldık açılım için ama olsun abi. Olsun. Bu da gayet güzel. Hemen bunu da açıyorum abi. Bakalım buradan verecek mi yeni kartı? Elit barbarlar. Lanet kart. Buradan vermedi abi. Sırada dev sandık var. Dev büyülü efsanevi olarak devam edeceğiz. Hadi bakayım. Bir de buradan ver. Yarasalar geldi. Yıldırım geldi abi. Minyon sürüsü geldi. Ve hiçbir işe yaramayan iyileştirme geldi. Gerçi iyileştirmeyi üç silahşörcüler çok iyi kullanıyor ama adam hızlıysa alev topu çarpma hemen işi bitiriyor abi. İyileştirme dört iksir elinde kalıyor. Boşa gidiyor yani. Hemen şuradan büyülü sandığı da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Bombacı çıktı. Sıradan kart bombacı tabi. Efsanevi değil. Öyle bir hata olmuştu Supercell'in videosunda. Elit barbarlar çıktı abi. Ateş ruhları çıktı. Tesla çıktı. on sekiz tane üstü. Ya şimdi ben böyle söylüyorum ama e, siz bundan hoşlanıyor musunuz, hoşlanmıyor musunuz bilmiyorum çıkan kartları söylememden. Sonuçta siz de görüyorsunuz. Ama böyle abi dinlemek isteyenler olabilir. Abi senin sesin çok güzel, sen konuş, ben seni her türlü dinlerim diyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İki tane de cadı çıktı ve yedi tane dev iskelet çıktı. Abi ben kendi hesabımda bu sandığı açayım ya. Bu kartı açana kadar uğraşayım. Mücadele daha bitmedi ama. Efsanevi sandığı da açalım abi. Bakalım bundan ne çıkacak. Abi bak şimdi ya. Bak odun şeyi alsaydım orada, madenciyi alsaydım burada kesin tomruk çıkmazdı ha. Ya Ahmet bak çok kararsız kaldım orada. Tomruğun daha çok işe yarayacağını düşündüm ya. Şimdi var ya vicdan azabı duydum ya. Keşke madenciyi alsaydım. Neyse abi, sağlık olsun. Evet abi, hemen şuradan Ahmet'in desteğiyle bir savaşa girelim. Sezonumuzun ilk savaşını yapalım. Yani Ahmet'in sezonunun ilk savaşı. Çünkü sandığını daha yeni açtık. Geç kaldı biraz.
Şimdi direkt golemle atağa çıkmak istemiyorum. Şuradan ilk önce yavru ejderi atalım. Binici mi geliyorsun abi? on üç level binici nedir abi? Çok tuhaf geliyor değil mi? on üç level binici. Çarpmayacağım abi onu. Ya toplayıcı dönmedi işte bak. Toplayıcının ge- erken gelmemesini, bak şimdi ben bir daha kart çevirmek zorundayım ki toplayıcı elime gelsin. <clears throat> Hayır hayır hayır, fail olma. Şimdi toplayıcıyı dikmiyorum lan, toplayıcı moplayıcı. Abi ayar oldum ya. on iki ile eyvah kuleye çarpamadım ya. Kuleye çarpsaydım çok güzel olacaktı abi. Bravo. Şimdi bunda alev topu var. Bunu buraya koyayım. Kulenin ikisine beraber vurur ama bu ya. Binici gelecek yine ama bu sefer biniciyi salacağım büyük ihtimalle. Yo, salmayacağım abi. Abi salarsam çok kötü olacak abi. Salamam. İksir biriktirmem lazım biraz. İksir biriktirmem lazım. Abi ben niye bu kadar kötü oynadım ya? Şimdi diyor zaten sen kötüsün, noobsun diyorlar diyorsunuz içinizden. Geliyorum abi. on bir level golemle abi. Sen orayı durduramazsın artık abi. Abi şimdi adam binici atacak ve ben hiçbir şey yapamayacağım, biliyorsunuz değil mi? Abi şimdi o alev topuna dönmeye çalışacak. Evet. O alev topuna döndü. Ben bu işi bir şekilde sıyırmam lazım. Şimdi çocuğa karşı mahcup olmak istemiyorum.
Geç kaldım abi. Geç kaldım. Kurtarırdım ama yanlış hamle yaptım. Ben orada kulenin beş yüz otuz altı canı kaldığını dikkat etmedim. O yüzden e, birazcık geç kaldım. Hata yaptım yani. Kendi hatamdan dolayı kaybettim. Evet abi. E, Ahmet'in hesabında da işimiz bu kadardı. Sandıklarımızı açtık. Savaşımızı yaptık. Her zamanki gibi kaybettik. Gayet güzel bir video oldu. Siz de videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, abi çok kötü savaşıyorsun beğenmiyorum diyorsanız dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.